Sayın Mansur Yavaş, Nisan 2022'de bir televizyon programında Türk halkının sizi Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğini ifade etmiştim. O günden bugüne bütün kamuoyu yoklamaları Türk halkının sizi Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğini ortaya koydu. Siz de bunu sokakta yürürken görüyorsunuz. Türk halkının hangi partiye oy verirse versin, AK Parti dahil vicdanı sizden yana. Bunun için ne yaptığınızı bilmiyorum. Ama durum bu. Bundan dolayı Türkiye bu kadar zor bir süreçten geçerken lütfen Türk milletinin ve Türk devletinin kaderini altılı masaya terk etmeyin. Burada iktidar olmak için değil, ana muhalefet partisi olmak için mücadele eden siyasetçilerin ihtiraslarına, bu ülkenin gençlerinin geleceğini terk etmeyin. Türk halkından oyalamadıkları için bir başka partinin listesinden girmek, milletvekili adayı olmak için mücadele eden genel başkanların ihtiraslarına Türkiye'nin geleceğini terk etmeyin. Atatürk Cumhuriyeti'ni korumak için lütfen Atatürk gibi davranın ve Atatürk gibi cesur bir şekilde Türk milletine ve Türk milletinin vicdanına güvenerek yola çıkın. Göreceksiniz Türk halkı bu seçimlerde sizi Cumhurbaşkanlığına götürecektir. Yeter ki siz cesur olun.